Üstünde özel güvenlikçi kıyafeti, elinde ise katlettiği genç kızı koyacağı çöp poşetleri var. 21 yaşındaki Erva'nın katilinin cinayetten saatler sonraki görüntüsü ortaya çıktı.
Biz polislere sorduğumuzda hiç şey yapmayın, merak etmeyin, mideniz kaldırmaz dediler bize.
Fethi Dağlı daha önce cinayet işlemiş ve denetimli serbestlikten faydalanan bir suçluydu. Özel güvenlik olarak çalışıyordu. İnternetten iş arayan Erva Raziye Asar'ı açtığı sahte kadın profiliyle verdiği bu ilanla tuzağa düşürdü. Esenyurt'taki evine gelen genç kızı katletti.
Genç kadını defalarca bıçakladı, öldürdü. Sonrasında ise vahşi planını devreye soktu. Vücut bütünlüğünü bozup derin dondurucuya koydu.
İş görüşmesi diye evinden çıkan Erva Raziye Asar'ın ailesi 19 Haziran'da polise gitti. Kızımız kayıp dedi. Aynı gün katili Asar'ın cansız bedeninden kurtulmak için plan yaptı. Kabus evinden çıktı.
Üstünde özel güvenlik kıyafeti vardı. Çok soğukkanlıydı. Sanki az önce bir kadını katleden o değilmiş gibi sokakta rahatça yürüyordu.
Markete gidiyordu. Nedeni de çok açıktı.
Marketteki en büyük çöp poşetlerini satın aldı, cinayeti işledi, eve geldi. Sonra da vücut bütünlüğünü bozdu. Genç kadını o aldığı çöp poşetlerinin içine koydu.
Kadınlara çok zaafı vardı. Erkeklere de vardı. Erkeklere de evet ilgi duyuyor.
Erva Raziye Asar'ın cansız bedenini Beylikdüzü'nde çalıştığı yere sadece birkaç metre uzaklıktaki inşaata attı. Katlettiği Asar'ın telefonunu da kapatıp beklediği kulübeye koydu. Zaten polis de telefonu orada buldu.
Bir şey söyleyecek misiniz?
Hayır.
Cinayeti itiraf eden katil cezaevinde. Genç kızın cansız bedeni ise Adli Tıp Kurumu'na kaldı.